Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Yepyeni P U B G Mobile Lite videosu karşınızdayım. Ne haber, nasılsınız? Siz umarım keyifler yerindedir. Video geçmeden önce bu videoya bir like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bu sizin bana vereceği en büyük destek olur. Biliyorsunuz ki en son güncellemeden sonra bura çerçeveler, avatarlar geldi. Şöyle bir avatar vardı. Nereye gitti bu? Ramazan avatarı iki bin iki sezon kazanan, yani etkinliklerden geleceğini demiştim. Görmüş olduğunuz şurada etkinlikler geldi. Bu avatar çevresi bu görmüş olduğunuz gibi. Ramazan iki bin yirmi iki, bir dakika lan dur lan. Sınırlı Ramazan avatar çerçevesi. Yani bir tane var. Şöyle etkinlikler var burada. Bir de şöyle, nasıl ismi neydi lan bunun? Cantik gözlük, <laughs> böyle gözlük var. Güzel bir gözlük. <laughs> İsmi de havalı. Yani burada etkinlikler var. Bunlar şu oyunu düzelsin, şu etkinlikleri getireceklerine şu oyunu düzelseler daha iyi olur bence. Sonra şu çarkı da bir açacağım günlük bir ilkini, bir dakika. Açtım. Bakalım ne çıkar. Hadi bir destansı be. Tahmin ediyordum, neyse. Zaten günün ilk ilkinden destansı çıkmak çok nadiren olur. O da bende olmaz. Bir de bu videonun son, sonunda bir tane emoji gö- göstereceğim. Onun nerede geleceği belliydi ama gel, yani gelebilecektir. Sadece nerede geleceğini bilmiyorum. Neyse, bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O video, o emojili video izledikten sonra video bitecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay.